Merhaba <laughs> arkadaşlar, ben Enes.
Ben de Ayberk.
Kuzenler Oyunda kanalının ilk videosunda hoş geldiniz. Ben Enes.
Ben de Ayberk yine.
<laughs> Yine bu bir vlog.
Yine.
İlk videomuz vlog olsun dedik. Bir vlog çekiyoruz.
Yüzümüzü göstermiyoruz ama yine vlog.
Yani bu kanalda neler mi olacak Ayberk?
Minecraft. Hır.
<laughs> Minecraft olacak.
Minecraft. Ama P'de tabii ki.
Normal de olabilir, çekebiliriz.
Olabilir.
Minecraft'ın değişik değişik serileri, şeyden, telefondan ve bilgisayardan değişik değişik seriler. Ama bilgisayardakiler sessiz olacak. Ve
İnşallah öbür kanaldan daha güzel bir şey yapmayı planlıyorum.
evet, Ayberk'in en çok Ayberk'i göreceksiniz siz.
İnşallah siz de abone olursunuz.
Çünkü Ayberk'in kanalı bu normalde. Ben gelip gelip ara sıra videolar çekip evet, o aralar böyle yapacağız.
Hafta sonları geliyor zaten. Biz de kuzen olduğumuz için Kuzenler Oyunda diye bir kanal açtık işte.
Evet. İşte böyle ilk bir videomuz olsun dedik. Ve diğer kanaldaki arkadaşlar, gelen arkadaşlar çok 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 teşekkür ediyoruz.
Onlar da abone olsunlar bize.
Evet. Hatta 500 like'da yüzümüzü göstereceğiz bir vlog yapıp.
Tamam. 500 like fazla ama.
500 like değil pardon, 500 abone.
Aynen gösterebiliriz.
500 abone de yüzümüzü göstereceğiz. Bitirelim mi videoyu?
Bitirelim bence de. Kısa bir video oldu zaten.
Ya işte ilk videomuz.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Videomuzdan sonuna gelelim. Ne?
Bugün sizlerle vlog çektik.
Aynen.
Onun da sonuna gelelim.
Ya, tam bir vlog olmadı ama işte vlog gibi.
Ya yüzümüzü göstermedik. Neyse, bay bay.
Görüşürüz.